Melek, dua kaderi değiştirir mi diye bir seyircimiz. Aslında çok merak edilen bir soru da.
Evet, evet. Şimdi tabii en ağır konu kader konusudur. Dua Allah tarafından mümine verilen özel bir ikramdır. Dua. Sizin duanız olmasaydı diye Cenab-ı Allah bizim duamıza işaret ediyor. Siz neye yarardınız ki yani duanız olmasaydı? Biz dua edeceğiz, Allah dualarımıza icabet edecek. Allah bizi affedecek, Allah bağışlayacak. Biz hata edeceğiz, tövbe edeceğiz, dua edeceğiz, Allah bizi affedecek.
Veya rızıklandıracak.
Eğer siz tövbe etmeseydiniz, af dilemeseydiniz, dua etmeseydiniz, Allah tövbe edecek, dua edecek, başka bir insanlar yaratırdı diyor Cenab-ı Allah. Onun için duanın gereği var. Tabii o dua ettiği için, o duayı edeceği için başına gelecek olan kötülüğü de Allah önceden kader olarak yazıyor ve başına gelecek bir musibeti o dua veya o sadaka, yapılan o hayır, o kötülüğün önüne geçmiş oluyor, ona engel olmuş oluyor yani.
Bir kazayı engelleyebiliyor.
Ve tabii kadere dönüşüyor bu. Bu bir kadere dönüşmüş oluyor yani. Onun dua edeceğini, onun bu iyi davranışta bulunacağını Hazreti Peygamberimiz haber veriyor ve bu şekilde davranışta bulunan bir insanın bu hali Allah tarafından zaten ezelde bilinmektedir ve o da kader olmaktadır. O kişinin dua etmesi de, hayır yapması da, sadaka vermesi de.
Ama burada seçim hakkı yine o kişinin.
Tabii, tabii.
Eğer dua etmezse o kaza orada var. Değil mi? O problem orada var.
Evet, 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 evet.
Peki hem insanın ömründe sayılı nefesi var deniliyor.
Evet.
Hem de şu şu şunu yaparsan ömrün uzar deniliyor. Bu ömrün uzaması süre olarak uzaması mı yoksa hani insan dilinde kaliteli bir yaşam var.
Evet.
Siz 20 sene yaşarsınız ama çok kaliteli yaşarsınız. O size 100 sene gibi gelir. Ama çok acı çekersiniz.
Evet.
Ben ne kadar yaşadım ki iyi günüm 3 gün diyebilirsiniz. Nedir?
Bazen öyle işler yaparız ki sanki vakit geçmek bilmez. Huzurlu oluruz, çok huzurlu oluruz, çok ferahlarız. Mesela Kur'an okurken, dinlerken insanın aldığı bir manevi haz var.
Vaktin farkına varmayız ya da.
Zamanın geçtiğinin farkında olmayız. Ama öyle yerler, öyle zamanlar olur ki hem zaman geçmek bilmez, hem çile çekersiniz yani. Onun için bazı ibadetler vardır ki sadaka bunlardan bir tanesidir. Ömrün ferahlamasına, rahatlamasına, güzelleşmesine sebep olur.
Güzel.
İnsanoğlu verdikçe, el uzattıkça, ben bugün SMS ile Afrika'ya bağış yapılabilecek şeyi de getirdim.
Ben de yemin ediyorum onu soracaktım, sabah unuttum bakın size.
Onu siz yine her zaman olduğu gibi güzel tarif ederseniz hemen bugün herkesin ruhları böyle bir ferahlasın.
Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Bütün operatörlerden değil mi? Hiç fark etmiyor.
Evet, evet, evet.
Bağışta bulunmak isterseniz Afrika şu anda 100 yılın kuraklığını yaşıyor. Her gün en az 50 kişi ölüyor açlıktan. Çocuklar artık yiyecek bir şey bulamadıkları için sürekli parmaklarını emiyormuş. Böyle hani kendini kandırmak için yavrum, o fotoğrafı gördüm, mahvoldum. Afrika yazacağız ve 5601'e mesaj göndereceğiz. Afrika yazacağız.
Büyük harflerle.
Evet, büyük harflerle bağışta bulunmak için Afrika yazıp 5601'e bir SMS göndereceğiz. Eğer fitrenizi bu yolla vermek isterseniz de yine büyük harflerle Afrika yazıp 5601'e bu kez iki mesaj atacaksınız. İki mesaj 7500, 7,5 liraya demek ki tekabül ediyor.
7,5.
Tekini atarsanız da 3.25'e tekabül ediyor demek ki. 5601 büyük harflerle Afrika yazıp 5601'e bir SMS gönderirsek, bir mesaj gönderirsek bağışta bulunmuş oluyoruz. Ama iki mesaj gönderirsek bir fitremizi vermiş oluyormuşuz.
Evet.
Tamam mı? Olabildiğince çok nelere para harcamıyoruz. Çocuklara aldığınız o cipslere, o efendim şekerlere, o içtiğiniz sigaralara, o parfümlere, makyaj malzemelerine, ucuz deyip pazardan bir sürü bir sürü ihtiyacınız olmadığı halde aldığınız çula çaputa ne paralar harcanıyor ve onların da hiçbiri kullanılmıyor. Şöyle kenarda duruyor ucuz ucuz deyip aldığımız şeyler. Evimizi eşyalarla dolduruyoruz. O eşyaların hiçbirini öte tarafa biz götürmeyeceğiz. O kristal vazolarımızı, o süslü püslü perdelerimizi vesaire hiçbirini götürmeyeceğiz. Ne olursunuz 5601'e Afrika yazıp mümkün olduğunca çok gönderin. Tekrar ediyorum, bağışta bulunmak için bir kez, daha çok bağışta bulunmak isterseniz tabii onun sayısı yok ama fitrenizi vermek istiyorsanız bu yolla iki kez mesaj çekmeniz gerekiyor. Afrika yazıp 5601'e, Diyanetimizin bize verdiği numara bu.
Evet, evet. Evet, evet.
İnşallah başta Somali olmak üzere en zor durumda olan onlarmış.
Evet, evet.
Şimdi